Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir oya modeliyle geldim arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Bir günde oturup da yapabileceğiniz bir model türü arkadaşlar. Sever misiniz bilmiyorum. Hani tığ elime aldım, alt kısmını farklı yaptım. Üst kısmı da farklı arkadaşlar. Bir yerde görmedim ama basit, e, iki, iki tane üst, e, pembe olarak iki tane böyle motif gibi bir şey koydum ama üç tane de koyabilirsiniz arkadaşlar. Hatta onu da deneyelim sizlerle. İnşallah sizler de seversiniz. Hemen iplerimin numarasını söyleyeyim. Altın Başak dört yüz otuz dört, e, Altın Başak üç yüz otuz sekiz pembe numara, e, pembe rengi arkadaşlar. E, zaten tülbentim de toz pembe değil, veya hani fosforlu bir pembe arkadaşlar. İpimin renginde ama tülbent açık çıkıyor, e, ışıktan dolayı. O yüzden kusura bakmayın. Hemen modelime geçmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, her tığ battı arasına iki zincir yaparak batıyoruz. Bu şek-, bu şekilde de başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki zincir çekiyorum, batıyorum. iki zincir çekiyorum, batıyorum. iki zincir çekiyorum, batıyorum. iki zincir çekiyorum, batıyorum. Pardon. Şöyle. Şimdi beş zincir çekerek arkaya dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arkaya döndüm arkadaşlar. Şöyle şu kısımda bir tane boşluk bıraktım. İkinci yere girdim. Şu şekilde kutucuğum oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. beş zincirimin içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkardım. Şimdi bu kısımda arkadaşlar bir, iki, şöyle yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen alt kısmına gireceğim. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. yedi, sekiz zincir çektim. Şöyle tepesine doğru, geriye doğru girdim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp şimdi yaptığım sekiz tane zincirimin içini iki, iki dolduruyorum. bir, iki, iki. Bir kere tığıma dolayıp iki, iki çıkartıyorum. Bir kere tığıma dolayıp iki, iki çıkartıyorum. Kaç tane olmuş? dört tane oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane oldu arkadaşlar. Şimdi taban kısmına ipimi sabitliyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, pardon arkadaşlar, iki, şöyle iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Taban kısmına sabitledim. Şimdi şu kısımda bakın şurası arkadaşlar. Şuraya doğru girdim. Şuraya ipimi sabitledim tekrardan. iki zincir çekerek devam ediyorum. bir, iki, iki zincir çekerek devam ediyorum. iki zincir çekerek devam ediyorum. iki zincir çekerek devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar alt kısmı. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar pembe ipimi aldım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şu alt kısmından iki tane yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradaki tepedeki beş zincirli olan yere giriyorum. Şöyle girdim. Aşağı kısma doğru şöyle kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. İçine girdim yuvamın, yuvamın şöyle üç kere de çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın bu kısımda dört zincir çektim. Bir kere tığımı doladım tekrardan. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. Pardon arkadaşlar. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Deminkinde beş e, yanlış söyledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle taban kısmına girdim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. iki, üç, dört, beş. Şöyle tepe, e, pardon arkadaşlar, burada dört zincir çekiyordum. Yanlış yaptım. dört zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Şöyle bir kere bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Şöyle girdim arkadaşlar. bir, iki. Normalde bu, şey, bu şekilde bırakmıştım arkadaşlar ben. Ama üçlüsünü yapacağım. üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört. Tepe kısmına giriyorum. Aynı şekilde bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. dört zincir çektim, tepeye girdim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere şöyle çıkardım. iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle tepe kısmına girdim. Şimdi yine dört zincir çekip alt kısmına giriyorum. Şöyle bitiriyorum arkadaşlar. Sıklıyorum ipimi. Bakın normalde ben bunu ikili yapmıştım. Şu şekilde bu üçlü arkadaşlar. Şunu da e, söyleyemedim de. Şu kısımda mesela şurada ben bunu yapmadım. Ama bu şekilde yaparsanız, size anlattığım gibi yaparsanız daha güzel oluyor. Ve üçlüsü daha şık oldu. Şurada beş zincir değil de arkadaşlar. Hani altı yedi çekerseniz daha çok rahat yapacaksınız. Ben az çekmişim bu kısımda. Ama ikilisi şu şekilde oldu. Bakın şöyle elimi koyarak göstereyim ben size. Bakın üçlüsü bu şekilde, ikilisi de bu şekilde. Siz olsanız hangisini yapardınız arkadaşlar? Ben bu kısmı da yapıp geliyorum. Hani yorumlar kısmına da yazarsanız hani unutmadan da onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlar bitirdim. Şöyle kamerayı sabitleyeyim. Bakın bu şekilde modelim oluştu. Gerçekten şöyle çok şahane duruyor arkadaşlar. Siz olsanız hani şöyle üç yapraklı mı yaparsınız arkadaşlar? Ya da şu şekilde mi yaparsınız? iki tane yapıp bırakır mısınız? Bence şu e, eksik kalmış gibi gözüktü gözüme. Üçlüsü daha hoş durdu. Ben olsam bu şekilde tercih ederdim. Daha hoş duruyor çünkü. E, tasarım oyası arkadaşlar. Hiçbir yerde görmedim bu şekilde. E, o yüzden tasarım oyası diyorum. Şöyle tığımı aldım. Bu şekilde yapmak geldi. Bu şekilde de tercih ettim. Siz olsanız hangisini yaparsınız? Yorumlar kısmına yazın. Hani hepsini beraber okuyalım. Hepsini beraber seçelim. Hiç ütülemedim arkadaşlar. Bakın şu anda ütüsüz bu model. Şöyle nasıl durduğunu da göreceksiniz. Bakın. Kalıp gibi duruyor. Biraz da elim sıkı olduğu için arkadaşlar o yüzden kalıp gibi duruyor. Aralarında e, çok fazla açmayın derim. Çünkü bu model araları açarsanız e, fazla gözükmez. Küçük model olduğu için, çıtı pıtı bir model olduğu için arkadaşlar. İnşallah sizler de seversiniz. İnşallah sizler de yaparsınız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.